Küçük ressamlar iş başında. Küçük ressamlar bakalım ne yapacak. Evet, Ayaz şu anda, evet, Ayaz şu anda ağaç yapacak, yapıyor.
Video mu çekiyorsun? Küçük ressamlar.
Evet. Bunu daha sonra Ayaz Sese Gel Çocuk'tan izleyebilirsiniz daha sonra bu videoyu.
Sana Mehmet
Beril abla, İdil ablasıyla çekiyor şu anda. Yapıyor resmini.
bir şey söyleyeceğim.
Efendim Ayaz.
Biliyor musun? Ben kakaolu sütün karışımını buldum.
Evet, gördüm. Smoothie yapmışsın. İzledim kanalından ve like attım sana.
Ama dislike atmayın çocuklar.
Yok. Dislike atmadık. Like attık. Bakalım ne yapacaklar sonunda. Evet, düşünüyor şu anda.
Çimen yapacağım.
Çimen yapacak. Birbirinizin gözünüze sokmayın yalnız şeyi.
Dur.
Fırçanın uçlarını.
Kırmızı neler var ki?
Kırmızıyla mesela çiçek yapabilirsin bence mesela.
Ha.
Papatya. Evet. Araba yapabilirsin mesela. Kırmızı bir araba.
Papatya.
Papatya yapabilirsin. Evet.
Hı, tamam. Ben şimdi güneş yapacağım.
Evet, şimdi bir de güneş yap. Büyük bir güneş.
Şimdi ay yapacağım ben de. Ay.
Tamam. Ay yap hadi.
Ay. Ay, kırmızı ay oldu, bu ne? Yalnız boyalar bitiyor.
Bitti mi? Tamam. Bitti demektir işimiz. <laughs> Hadi sen yap. O elindeki boyalarla boya. Sıkıntı yok. Dikkat edin, birbirinizi boyamayın yalnız.
Beni boyadın mı valla?
Boyamadı.
Boyamadım.
Mesela maviyle bulutlar yapabilirsin. O açık maviyle bulutlar yapabilirsin.
Baba. Nereye sileceğim?
Yıldızlar?
Oralara bak. Evet, nokta nokta.
Nereye sileceğim bunu?
Neyi?
Fırçanın ucunu.
Bu peçeteyle silebilirsin. Orada peçete var bak.
Bir çıkabilir misin?
Bulutlar yapıyorum.
Geri gel.
Dur. Kuş yapayım mı?
Hı hı, yap bakalım, bir tane kuş yap hadi.
Kuş yapmayı ben öğrendim. Bak kuş yaptım.
Aferin sana. Evet, Ayaz'ın kuşu çok tatlı oldu. Kuşu ve güneşi. Evet, Ayaz çok güzel, çok başarılıydı. Birbirinizi boyamayın yalnız.
Boyadı mı?
Bulut da yapacağım.
Yok yok, boyamadı. Hadi yap bakalım. Bir de bulut yap, şöyle güzel bir bulut.
Yaptım.